Herkese selamlar, hayırlı akşamlar. Canlarım benim. Ay çok yoruldum. Gülo nerede? Çamlıca Tepesi'nde. Geldim ama nefes nefese kaldım. Gülme oradan yan yan bana. Eşimle beraber Çamlıca Tepesi'ne geldik canlarım. Akşam ezanımız da okunuyor. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Kiloyu soracak olursanız Allah'ıma çok şükür ben de iyiyim. Oh, bayrağımız da dalgalanıyor. Eşimden de. Ay. Dedik bir yürüyüş yapalım. Demez olaydım canlarım benim. Vallahi billahi. Getirdi beni Çamlıca Tepesi'ne. Nefes nefese kaldım. Manzaranın güzelliğine bakın canlarım benim. Size manzaranın güzelliğini göstereceğim. Bakın. Buradan böyle boğaz da görünüyor. Tabii net bir görüntü de var. Onu da göstereceğim, çekeceğim size. Azıcık soluklanayım. Telefonu sonra <laughs> ön kamerasını alacağım. Bakın canlarım benim. Bakın. Karşıda tam Çamlıca Camisi. Eşim hatta dedik bir akşam da buraya gelelim. Haftaya belki eşimin iş yoğunluğu olmazsa canlarım beraber geliriz. Artık iş yoğunluğu olursa ben bir gün tek gelirim. Bakın Çamlıca Camisi. Manzara muhteşem. İkinci boğaz tam karşıda. Bakalım yakın çekim yapabiliyor muyum? Evet, bakın. İkinci boğaz. Haydi yürümeye devam edelim. Erdem Bey nasılsın? İyisin inşallah.
Vallahi iyiyim. Sen nasılsın?
Allah'a çok şükür ben de iyiyim. Şöyle. Oo, hava da bayağı bir serin canlarım benim. Buradan mı çıkalım? Buradan mı çıkalım? Hadi çıkalım bakalım. Tamam. Bakalım bana ne ısmarlayacak canlarım benim. Ben şimdi şu merdivenlerden doğru çıkayım. Çekim yaptığım için şimdi biz ayrı ayrı yürüyoruz. Şöyle. Bekliyorum. Bekleme beni, çık çık. Ben çekim yapa yapa çıkıyorum.
Canlarım benim, geldim ben oturdum. Eşim çay almaya gitti. Artık çay mı almaya gitti? Kahve mi almaya gitti? Hiç bilmiyorum. Ay suyumu da içtim biraz, dedim dinleneyim. Ama Çamlıca'yı size buraları böyle bir gezeceğiz hep beraber. Hava da biraz serin. Gündüz ne güzel güneşliydi. Ama şimdi hava serin. Biraz kamerayı ön tarafa çevireyim. Ay, evet canlarım benim. Eşimi bekliyorum şimdi. Artık ne almaya gitti vallahi bilmiyorum. İşte böyle hava bayağı bir serinlemiş akşam ya. Gündüz bayağı bir iyiydi hava ama akşam serinliği çöktü. Bir de ince montumu giyiyordum. Bana diyor akıllı mısın sen ya? Onu sakın giyme, hava serin. Çünkü Çamlıca Tepesi'nde üşürsün dedi harbiden. Ee, burası tepe olduğu için gerçekten bayağı bir serin. Ama çok güzel, tavsiye ederim herkesin gelmesini. Şu anda Çamlıca Tepesi'nde sosyal tesislerindeyiz. Oturuyorum, eşimi de bekliyorum. Ay kedilere bak kedilere, yemek yiyenleri bekliyorlar. Ay görünüyor mu bilmiyorum ki canlarım benim ya. Yok vallahi ben çekerim. Ay koştular gittiler oraya vallahi billahi. Vallahi eşim nerede? Bilgim yok. Gerçekten hiçbir bilgim yok canlarım benim. Sizler nasılsınız? Tekrar adınızı hatırınızı sorayım canlarım. İyisinizdir inşallah. En kısa zamanda tekrar bir canlı yayın yapacağım. İyi oluyor canlı yayınımız. En azından bir araya geliyoruz. Güzel sohbetler ediyoruz. İyi oldu geçen akşamki canlı yayınımız. Gerçekten çok güzel geçti. Ee, inşallah tekrar en kısa zamanda canlı yayın yapacağım canlarım benim. Ay vallahi böyle buraya yakın olanlar buraya gelmelerini gerçekten tavsiye ederim. Bakın hava nasıl esiyor, nasıl esiyor. Allah'tan üstümde kazak. Bu yeleğim de hiç hava geçirmiyor. Ee, ama montumu giymedim. Ama yeleğim de gerçekten sıcak tutuyor. Ee, eşim de işte bir cumartesi çalışmazsa Ayasofya'ya gidelim diyor. Ayasofya Camisi'ne. İnşallah bakalım. Ee, bayram da yaklaşıyor. İnşallah yoğunluk olmazsa gideceğiz. Yoğunluk olursa artık e, ben gitmek istiyorum. Hem buraya Çam, Çamlıca Camisi'ne hem de Ayasofya'ya gitmek istiyorum. Bakalım nasip kısmet. Ee, on beş günden beri hep böyle aralıklı videolar attım biliyorsunuz. Hiç sık video atamadım. Gripim benim bayağı bir uzun ve ağır geçti. Ama iyiyim çok şükür. İnşallah burada da üşütmem. Şu an üşümüyorum ama ilerleyen saatleri tabii ki bilmiyorum.
Ramazan dolayısıyla akşam dedik çıkalım. E, o yüzden akşam geldik yani. Bir de buranın gerçekten akşamı çok güzel oluyor. E, Hatice'yle falan böyle gündüzleri falan geliyorduk, ediyorduk ablamla falan, kuzenlerimle buralara çok geldik biz. Eşimle de mesela e, geldim hep akşamları geliyoruz. Kaç kere geldik eşimle buraya. Kedilere bak Allah. Ama bir tanesi var şimdi burada canlarım, bakın. Ah. Bak benim eşim nerede? Hiç görünürlerde yok vallahi. Nerede olduğunu gerçekten bilmiyorum. Bari bir çay getirseydi bana ya. Şimdi yazın var ya buralarda hiç oturmaya yer yok. Şimdi böyle tek tek insanlar var canlarım. Bakın çoğu yer boş, görüyor musunuz? Ama e, yazın gerçekten burada hiç oturmaya yer bulamazsın. Hele şu yürüme alanları full dolu oluyor. Gerçi millet hep orucunu açanlar var tabii ki şimdi, o yüzden buralar böyle sakin, sessiz. Belki millet orucunu açtıktan sonra kalabalık olabilir tabii ki. Ama çok güzel yer. Yalnız bayağı bir yokuş yukarı yürüdüm. Nefes nefese kaldım. Çok yoruldum canlarım benim. Akşama kadar oturduk evde. Ondan sonra da dedim ki Çeng Çer Ma, Çerkezköy diyordum, Çengelköy'e gidelim. Çınaraltı'na dedim. Dedi sürekli oraya gidiyoruz, gel Çamlıca Tepesi'ne gidelim. Anam diyorum ki istersen diyorum gitmeyelim. Vallahi öyle dedim. Yok yok gidelim <laughs> dedi. Yani vallahi gelmeye işin açıkçası biraz üşendim. O defa aklıma geldikçe yokuş. <laughs> Ama harbiden Çamlıca Tepesi'ndeyiz. Baksanıza canlarım benim. Manzara muhteşem. Benim eşim kayboldu herhalde canlarım benim. Vallahi benim eşim kayboldu herhalde. <laughs> Ay neyse, kaybolduysa evin yolunu bilir elbet. <laughs> Buluruz yani birbirimizi bir şekilde. Acaba beni buraya bıraktı da kaçtı gitti mi, ne yaptı bilmiyorum ki. <laughs> Ay sanki var ya canlarım benim, gökyüzü var ya o kadar mesela yakın gibi duruyor ki, bakar mısınız? Vallahi billahi. Gökyüzü sanki böyle elimi uzatsam gökyüzüne elim değecek gibi, o kadar böyle gökyüzü yakın duruyor. Şimdi oturduğum yeri başkası kapmasın diye <laughs> yerimden kalkmıyorum. Bekleyeceğim, eşime bakacağım ya. Beni bırakıp kaçıp gitti mi, ne yaptı diye. <laughs> Tabii o işin şakası canlarım benim. Oy, ben de şöyle sizlerle beraber manzarayı izliyorum işte. Sizlerle beraber sohbet de ediyorum. Şimdi eşim gelince eşimle sohbet ederim. Eşim gelene kadar da sizlerle beraber sohbet edeyim.
Vallahi canlarım benim, bu aralar YouTube çalkalanıyor. Hadi hakkımızda hayırlısı inşallah diyorum. Allah'ıma şükürler olsun ki diyorum. Herkes her şeyin gerçek yüzünü gördü. Her şey gün yüzüne çıkmaya başladı. İşte kimsenin ahı yerde kalmıyor. Yani birimiz kötü, ikimiz kötü, herkes mi kötü? Hani diyorlardı işte kanal açtılar, bilmem ne yaptılar. Arkadaş, kanal açmayanlar da bak senden şikayetçi. Yani herkes yolsuzun gerçek yüzünü görmeye başladı. Kimsenin ahı kimse yerde kalmaz canlarım benim. Kimsenin ahı yerde kalmaz. Yani Allah'ıma şükürler olsun diyorum. Ee, mesela bize saldıranlar da e, neyin ne olduğunu görmeye başladı. Hak vermeye başladılar. Şu mübarek günün yüzü suyu hürmetine ya Rabbim şükürler olsun ki Allah'ıma. Gerçekten kimsenin ahı yerde kalmıyor ya. Allah'ıma şükürler olsun. Diyeceklerim bu kadar canlarım benim. Yani ben biz hiçbir zaman boş konuşmadık.
Kolay gelsin.
Ay sağ ol aşkım. Ne aldın?
Yanaş. Köfte.
Köfte.
Ayran.
Oo, ayran.
At senin. Bu da senin.
Bakın bakın canlarım benim.
Ne var lan?
Hayırdır? <laughs> Kediler de olmaya başladı.
Hmm.
Bakar mısınız canlarım benim? Kokuları almaya başladılar. Aşkım ben seni çay almaya gitti zannettim. Of.
Yemekten sonra çay.
Yemekten sonra. Oo, bu kediler bize yedirecek mi? He? <laughs> Oo. Ay.
Al yemeğini.
Bakalım. Oo. Satır köfte. Buranın e, köftesi muhteşem canlarım benim. Sen de var ya, ben de seni çay almaya gitti zannettim biliyor musun? Harbi bana. Patates niye almadın aşkım madem köfte alıyorsun da?
Sonradan aklım... Uuu, tuzu çok kaçırdım.
Sonradan mı aklına geldi?
Evet, sıraya da bir daha girmek istemedim.
Sen önceki sefer bana patates falan da almıştın.
Gidip alayım.
Yok da artık bunu patatesi bekleyene kadar köfte soğur.
O zaman köfte niye sıcaksa?
Bakar mısınız canlarım benim? <laughs> Hepsi bekliyorlar. Ne oldu?
Oğlum sen ya git.
Bak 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 bak. <laughs> Dur dur. Dur vereceğim. Al. Ay canlarım benim ya. Yemeği ortak yedik canlarım benim. Bakın bunlar buradayken nasıl tek başına yersin. Bak. Vallahi billahi yemeğime ortak oldular. Hey. Ne haber?
Doydunuz mu? Ortaklar. <laughs>
İstanbul'un beleşçi kedileri.
İstanbul'un beleşçi kedileri. Bak bak. Poz mu veriyorsun bana? He? Öyle şu. Vallahi masanın üstüne kadar çıktı. Hava karardıkça manzara daha da bir güzel oldu canlarım benim. Aşkım hava bayağı bir serin ama. Ay kavga ediyorlar, kavga kavga. Kavga ediyorlar. Muzurlar sizi. Evet canım. Ay ne kadar karanlık çıkıyor. Baksana aşkım. Aşkım. <laughs> Ay.
Efendim.
Nereye gidiyorsun göremiyorum seni.
Buradayım.
<laughs> Ay. Evet canlarım. Biz karnımızı doyurduk. Ondan sonra çayımızı içtik. Şimdi şöyle güzel bir yürüyüş yapalım. Aşkım seni alamıyorum yine.
Almıyor.
<laughs> Almıyor. <coughs> Bakın buralar şimdi ne kadar boş. Yazın var ya buralar full dolu arkadaşlar. Oturmaya yer yok burada.
Buradan şuraya çek. Geçen geldiğimizde bu yoktu ha.
Ha, evet. Gelelim dur be. Biz de geçelim. Uy. Bakın canlarım.
Burayı yeni yapmışlar.
Manzara muhteşem. Harika bir manzara var. Durun şöyle bir çevireyim ön kamerayı. Bakın canlarım benim. Tam karşıda on beş Temmuz Şehitler Köprüsü. Zaten şimdi oradan yürüyerek gideceğiz.
Yani.
Türk bayrağımız. Oh. Burayı yeni yapmışlar Erdem.
Evet.
Ay, getireyim şöyle. Hep beraber hem yürüyelim, hem sohbet edelim, hem gezelim. Aşkım çok üşüdüm ben ya.
Soğuk mu?
Ay vallahi billahi soğuk gülüm.
Biz de buraya ne zaman gelsek soğuğa denk geliyoruz.
Ay elin ne kadar soğuk, buz gibi olmuş.
Evet üşüdüm.
Sana dedim çınar altına gidelim.
Ben dedim sen Çamlıca'ya çıkalım.
<laughs> Evet, eşim dedi Çamlıca'ya çıkalım. Ha, çıktık işte Çamlıca'ya.
Evet çıktık şimdi de iniyoruz.
Evet, iyi oldu ama ya yürüyüş alanı da var buranın. Çok güzel. Bakın canlarım benim.
Burada yolu düşen herkes gelsin görsün burayı.
Evet, ben söyledim zaten. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Sosyal Tesisleri. Görünüyor mu bilmiyorum, çekiyorum ama canlarım benim inşallah görünüyordur. <coughs> Aşkım önceki geldiğimizde önce şurada bir çay içmiştik, hatırlıyor musun?
Bence en güzeli orası. Evet.
Gel biraz yürüyelim.
Ormanın içine mi girelim?
Yok girmeyeceğim. Yok bir tanem. O zaman hava biraz daha sıcaktı. Bakın şurada hep böyle çay içme yerleri var canlarım benim. Bakın.
Şu anda görünmüyor, karanlık.
Yo, yine biraz görünüyor. Burada hep oturma alanları var. Piknik yerleri buralar. Güzel yani, çok güzel.
Bu tarafta Altunizade tarafı zaten. Ama buradan görünmüyor.
Evet.
Şuradan görünüyor.
O taraftan mı?
İstanbul <coughs> Anadolu yakası. Bu tarafta Avrupa yakası.
Evet. Ben çekim yapayım. <laughs>
Şimdi yeni anlattığım bu taraf Altunizade tarafı işte. İki tarafta İstanbul manzarası.
Benim eşim sizlere selam vermeyi unuttu canlarım benim. <laughs>
Sana arkadaşlar, yayının ortasındayız.
Evet. Ay. Her yer yürüyüş alanı böyle. Canlarım benim. Oo, oradan da manzara süper canım.
Tabii canım, bu tarafta
Biz hep o tarafı yürüyoruz ya.
biz ev, evin olduğu tarafa bakıyoruz hep.
<laughs> Evet.
Arka tarafa bakmıyoruz.
Var ya canlarım benim, bir demlik çayımız var evde. Ocağın altını kapattık, birer bardak çay içtik. Haydi dedi gidelim. Ben böyle diyorum. Ya istersen gitmeyelim. <laughs> Kalk.
Hiç de sevmez aslında gezmeyi.
Evet. Kalk kalk hadi dedi. Vallahi bugün var ya bir üşengeçlik geldi bana ki. Bir hastaneye gittim bu hafta, evden çıktım. Başka da hiç evden çıkmadım zaten. Hep evdeydim bu hafta. Ya havalar bir açıyor bir kapıyor. Tam hastalık havası. Bir de dediğim gibi yeni yeni iyileşiyorum ya. Tekrar grip olmaktan korkuyorum.
Bir de bugün de burası soğuk ve esiyor.
Aşkım var ya, sen beni harbi hasta edeceksin burada. Ay bakar mısınız canlarım? Tabii bakacaksınız. Şimdi ben zaten kamerayı ön tarafa getireyim. Evet. Bak burada da dürbün var Erdem.
Evet.
Ha, bak iki T L atıyor musun? Bir bir <laughs> dürbünle İstanbul'u seyrediyorsun.
Evet, burası da otopark da var.
Evet, otoparkı da var. Uy. Ha, şu verici olan değil mi gülüm karşıdaki?
Evet.
Bak Türk bayrağıyla süslemişler. Çok güzel olmuş gülüm.
Evet.
Hmm. Bakayım yakın çekim yapabilecek miyim canlarım? Bu biraz uzak durduğu için. Evet bakın. Türk bayrağıyla ne güzel.
Burada zaten telefon çekmiyor. Gerçekten burada e, şebeke pek olmuyor. Hadi gidelim.
Burası.
Gerçekten gidelim. Ben daha Haziran'a kadar gelmem buraya aşkım.
<laughs>
Harbiden Haziran'a kadar gelmem ben buraya. Ben sana söyleyeyim. Havalar.
Havalar ısınınca geleceğiz.
Evet, havalar ısınacak. İşte bakın o zaman da burada oturmaya, çay içmeye yeri biraz zor buluruz aşkım, biliyor musun?
E şimdiden yerimizi ayırttıralım.
Ha tamam.
<laughs> Haziran'da geleceğiz ya.
Zaten bizde beklerlerdi orada.
Bak Türk bayrağı.
Evet. Gösterdim, çektim.
Bu hangisi?
Ne güzel dalgalanıyor.
İki tane var burada. Hangisini çek?
Dalgalanıyor. İkisini de bak canım, iki taraflı canlarım benim. Bak. Biri burada Türk bayrağımız. Böyle hep dalgalansın Türk bayrağımız. Oh, karanlık olduğu için e, bu biraz ikinci görünmüyor. Görünüyor da tam net görünmüyor canlarım. Burada ışıklandırma olduğu için burada daha net görünüyor. Ben şimdi eve giderim. Şimdi yolda oğluşumu ararım.
Evet.
Oğluşum derim, ocağın altını aç. Ben geliyorum derim. Evde sıcak çayım var. Burada manzarasını yerim be, dondum. <laughs> Harbiden dondum. Ay. Evde şimdi kombi, kombiyi de açarım vallahi.
Ağustos ayında anca geliriz buraya artık. Ne zaman buraya gelsek, şey gelmeye niyetlensek buranın soğuğunu aklımıza getirelim.
Evet, geçen sefer de bu kadar ama soğuk yoktu o zaman gülüm ya.
Evet, bu sene daha ilkbaharımız ısınmadı havalar.
O zaman ilkbahar gibi falan mı gelmiştik? Mayıs mıydı?
Hiç
Ya da kışa girmeden mi gelmiştik?
tam hatırlamıyorum ama gelmiş.
Ay vallahi ben de hatırlamıyorum. Ama manzara süper canlarım.
Ama buradan da Ortaköy, Beşiktaş.
Tabii canım. Bakın şimdi. Siz zaten beni hep görüyorsunuz canlarım. Ben şimdi kamerayı ön tarafa çek çevireyim. Şöyle güzel bir manzarayı çeke çeke. Ee, bugün şimdi görüntü olmasın, ses olsun, şu güzel manzarayı sizlere göstereyim. Bakın canlarım. İşte. Hatta biraz da yakınlaştırayım şöyle ki. Heh, şöyle. İşte Çamlıca Tepesi. Yüksek tepelerden bir tanesi. Anadolu yakanın yüksek tepesi. Çamlıca Tepesi. Benim eşim işte her sabah şu on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nden gidiyor, geliyor canlarım benim. <laughs> Yine daha yakına çektim, şimdi aldım görüntüyü.
Bak bayrağın sesi nasıl dalgalanıyor can aşkım. Bakın canlarım. Bayrağımız hep böyle dalgalansın. Allah'ım bizi ezansız, Kur'ansız bırakmasın. Ay aşkım. Hava soğuk olmasaydı şurada birazcık dururduk şöyle be. Vallahi billahi. Duralım mı azıcık? Ha?
Bir otuz saniye.
otuz saniyecik mi duralım?
Soğuk.
Ciddi mi söylüyorsun? Sadece otuz saniye mi?
Evet soğuk. Evet soğuk.
<coughs> Aslında seni ceza olarak biraz durdurmak lazım biliyor musun?
Niye seni buraya çıkarttım diye ne cezası?
<laughs> Evet. Ne güzel ben çınar altına gidecektim.
Üç, üç altı Güzel ama manzara on numara.
Tabii canım, manzara süper.
Aslında bir gün de gündüz gözüyle gelmek lazım. Geçen geldiğimizde de geceydi.
Evet, o zaman da akşam gelmiştik.
Bir ve iki. Boğaz Köprüleri yani.
Evet. Buraya her geldiğimde resim çekiliyordum burada aşkım. Bu da ikinci Boğaz Köprümüz. Şöyle bakın, burada da doğayla beraber manzaramız var. Canlarım benim. Bakın telefonum şarjda. Telefonumun şarjı bitti. Ne güzel çekim yapıcı, yapıyordum. Sizlerle çok güzel bir vedalaşma da yapacaktım maalesef ama Çamlıca'da sizlerle vedalaşamadım. Ee, biz de vedalaşmamızı evde yapalım. Nasıl yapalım? Güzel bir tatlıyla vedalaşmamızı yapalım. Evden çıkmadan önce irmik helvası kavurmuştum. Ee, o da dinlendi biz gelene kadar. Tabii ki sadece eşime koydum irmik helvasını. Maalesef ben yemeyeceğim. Karnım tok, tıka basa tokum. Sana afiyet olsun hayatım.
Teşekkür ederim.
Zaten çayımız da hazırdı. Oh, çayımızı da ısıttık. Vallahi içim ısındı. Dondum dondum. <laughs> Gerçekten dondum. Ee, benden size tavsiye, sakın bu aylarda e, akşamları Çamlıca Tepesi'ne gitmeyin. E, yazın gidin ama <laughs> bu aylarda akşamları gitmeyin derim. Giderseniz vallahi donar geri dönersiniz. Ama çok güzeldi, keyifliydi ve harikaydı. İşte böyle canlarım benim, vedalaşmamızı evde yapalım. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Desteklerinizi bekliyorum. İyi ki varsınız diyorum. Hoşça kalın.